Değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben
Yine de hey hey, benden selam olsun Bolu Bey'ine, hey, Bolu Bey'ine. Kalkan sesinden, kalkan sesinden.
Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sen. Evladı yerden geçerek ben Ravzan'a geldim, Ravzan'a geldim. Ahlakını methetmeden Kur'an sana hayran.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La
Böyle güzel bir günde, mübarek bir ayda, mutlu ve kutlu bir günde buluşturdun, sana hamdolsun. Allah'ım bu yavrumuzu ömrünün sonuna kadar Kur'an'a hadim eyle. İle yavrularının mürüvvetlerini görmeyi nasip et ya Rabbi. Allah'ım bu güzel gün delikanlımızın günü. Bu yakışıklının yüreğinde her ne muratları var ise
Kıpırdamayalım.
Oğlumun Ömer Asaf'ın sünnet düğününü yaptık. Ee, köyümüzde gelenek olduğu üzere e, düğün yemekleri, keşkek, pilav hayrımız oldu. Ee, eğlence olarak da mehter takımını getirdik. Değişik bir hava verdi o da düğünümüze. Ee, düğünümüzde sünnetlerde çocuklar ata bindirilir. Ee, çok eski tarihli sancaklarımız var, iki adet. Onlar e, onlar çekilir. Sünnet çocuğunu eve kadar getirirler. İşte mehter takımının gelmesi, bayrakların açılması, sancakların açılmasıyla coşkulu bir düğün yaşadık.
Bugün köyümüzde çok güzel bir gün yaşadık. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Torunumuz Ömer Asaf'ın sünnet düğününü icra ettik. Komşularımızın iştirakıyla, hoca arkadaşlarımızın iştirakıyla köyümüzde ilk defa mehteri çaldırmanın da saadet ve mutluluğunu yaşadık. Allah iştirak edenin, edenlerin cümlesinden razı olsun. Allah cümlesine hayırlı, uzun, sağlıklı, bereketli ömürler versin.
Bugün Seyfullah Demir abimizin oğlu Ömer'in sünnet cemiyetini gerçekleştirdik. Mehteran takımı ve e, yetmiş yıllık İpek Bayrak e, gençlerimiz çekti. E, çok güzel bir cemiyet oldu. Biz de bu gelenekleri ve e, örflerimizi yaşatmaya devam ediyoruz. Büyüklerimizden aldığımız gibi. E, iyi bir cemiyet oldu yani.
Zid ve la tengus aleyna bi hurmetil Fatiha.